Evet.
Amerikan ördekleri bakın şimdi 3 tane daha getirdim. Odaya giriyoruz. Şimdi ne göreceğiz?
Müsaade kız. Hop. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3. Şimdi bunları görün. İşte yerimizin olmaması nerelere kadir? 4, 5, 6, 7, çamurun içinde 8, çamurun içinde 9. Say say bitmez. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Amerikan ördekleri yumurtladılar ama hepsi boş. Neden boş? Çünkü yuvaları yok. Yeni yerlerine taşıyamadık. Şu an onları burada da yatıramayız. Kuşlara bakalım şimdi. Bura önemli. Çok önemli hem de. Oğlum bir müsaade et. Bakın arkadaşlar. Beçler yumurtaya geldi. 1, 2, çek. Çek kızım. 3, 4, 5, 4, 6 tane beç yumurtası. 6 yumurtayı birden aldım. Müsaade. Çıkıyoruz. Geri geri çıkıyoruz. Horozlar müsaade. Beç yumurtalarını da böyle koydum. Benim çilem bitmez. Şimdi onlar orada 3 tane. Mahmut abiden gelenler. Şimdi benim ne yapmam lazım? Onları iyi takip etmem lazım. Onların bu tarafa gelmesini sağlamam lazım. Arkadaşlar Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Şimdi videonun aralarında ilk geldiğim dakikalar ve yaşadığım paniği göstereceğim. Şimdi biz ilk başta şöyle söyleyeyim. Mahmut abiden 16 tane beç tavuğu getirdik. Onları da görmüş olduğunuz gibi şu harabeye koyduk. Ben de 5 gündür gelmedim zaten.
Burada toplam 6 gün durdular. Ben de dedim ki gelmişken açayım bunları. Arkadaşlar açtım, açmamla birlikte devamını izleyin. Bakın bunlar Mahmut abiden gelen beçler. Hepsi yukarıda çoğu. 3 tanesini odaya kapattım. Ciyak ciyak bağırıyorlar dostlar. En azından yani bir an karşıya gittiler, onları çevirdim. Ama şunu anladık, tecrübe ettik. Bir beç tavuğunu eğer kendiniz bulunmuş olduğunuz yerde yetiştirmezseniz arkadaşlar minimum 15 gün içeride kapalı durmalı. Yemini düzenli vermelisiniz. Birdenbire açtığınızda yani benim gibi 5 gün, 6 gün, 7 gün kalıp da problem yaşama ihtimaliniz çok ama çok yüksek. Bakın onlar da böyle gidiyorlar. Şu anda bir bölüm yukarıda, bir bölüm 2-3 tane, 3 tanesini kapattım. Ve beçler de yumurtaya geldiler. Bizimkiler karşıda uçuyorlar. Bak geldi uçarak. Ya ben kamerayı çevirdim. Bak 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 hareketlere bak ya. Hop durun oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Oo bak Mahmut abininkiler bunlar. Uçanlar yukarıdalar. Uçarak nerelere? Bakın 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 gidiyor arkadaşlar. Bakın. Yani beçler sırf ben kamera çektiğim dakika arkadaşlar bu kadar akıllı hayvanlar. Size samimi söylüyorum. Bana doğru hemen uçuyorlar. Diğer beçler de yukarıya uçtu. Bakın şurada da 3 tane Mahmut abiden gelenler içeri girdi. Kapattım onları. Çünkü en azından onların sesi burada olsun ki o yukarıya gidenler arkadaşlar geri gelsinler. Bu arada Amerikan ördeği arkadaşlar yumurtlamaya yer yapmaya çalışıyor, kendini arıyor. Bunlar artık yumurtaya geldiler. Biraz daha sabredecekler. Yumurtalarımız hep boşa gidiyor biliyorum. Bazı arkadaşlar da ne yapıyorsun diyorlar. Ziyan oluyor yumurtalar. Ziyan olmuyor arkadaşlar, eve getiriyorum. Yeğenlerim yiyor, annem babam yiyor. Yani öyle değerlendiriyoruz ama şu anda bütün hayvanlarım hemen hemen yumurtaya geldi diyebilirim. Şimdi buradan yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Mahmut abinin beçlere bakacağız. Bak, bak, bak nerelere gitmişler ya. Bunlar alem. Bunları ben yakaladım ya arkadaşlar. Bunları da ben açtım. Birdenbire benim yüzümü görünce canavar bu bizi böyle tek eliyle yakalayan adam zannettiler. Zannetmediler daha doğrusu. Adam geldi dediler. Ondan sonra da görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Burada hırsızlık arkadaşlar yapmaya çalışmışlar. Şimdi burada demirler, saçlar vardı. Bakın bu Ne ayağı. Bunu almışlar. Bu bizim demir. Bunu buradan kırmışlar. Geçen gördüm, onu söylemedim. İnsanlar artık arsızlaştı. Buralara kadar gelip bir şeyler çalmanın derdindeler. Ama yakalarsam hiç affetmem yani. Hiç. Bakın bunlar Mahmut abinin beçler. Buradalar arkadaşlar. Onları aşağı indirmem lazım. Diğerleri nerede? Oraya gidelim. Çevresinden dolanmam lazım. Yani dertsiz başımıza resmen dert aldık dostlar. Bir tane burada. Diğerleri de burada arkadaşlar. Şimdi ben bunları usulca aşağı indireceğim. Görmüş olduğunuz duman da yanımda yardım ediyor. Hop düştük. Hayda. Kaygan arkadaşlar zemin. Yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Mahmut abinin orada çok fazla yabana arkadaşlar. Alışmışlar. Duman da başlarında. Duman. Hadi bakalım aşağıya. Hadi alışın. Bana alışacaksınız. Bir kere sizi öyle yakaladık. Bir kere daha yakalayacağım öyle sizi. Sonra daha hiç yakalama yok. Söz. Hadi bakayım.
Arkadaşlar başımıza sıkıntı aldık ama bu beşleri aşağıya alıştırmam lazım. Yoksa yakalamamız bunları gerçekten çok zor olacaktır. En azından 3 tanesini kapatmam büyük artı oldu. Onların sesini bırakmazlar. Siz de böyle bir şeyle karşı karşıya kalırsanız 2-3 tane erkek ve dişilerden bir yere kapatırsınız, diğer grubu salarsınız. Bu şekilde alışmalarını sağlayabilirsiniz. Şimdi ben gideceğim. Çok da güzel, işte gördüğünüz gibi otluk alanları çok seviyorlar. Baharın gelmesiyle birlikte. Bir de Mahmut abinin orada bunlar free time, özgürdü. Şimdi buraya gelince ne oluyor ya falan dediler. Ama özgürlüklerine kavuşacaklar. Şimdi onları aşağı indirme zamanı. Gençler sakin, bir şey yok. Bir şey yok. Ben geldim ben. Duman. Garip gelin. Hadi bakalım. Hadi yukarıdan bir uçun da görelim. Hadi. Haydi. Sizi yaramazlar sizi. Şunlara bak ya. Şöyle bir uçun, bir kendinize gelin. Öbürüne bak, yine dağa sardı ya. Alem ya. Evet arkadaşlar, o grup dağıldı. İnanın bizimkilerle hala anlaşamıyorlar. Bir uyum problemi var. Ben de mezbaneye gittim, et getirdik. Yukarıda abim de köpeklere et götürdü. Şimdi yarın da gideceğim. Görmüş olduğunuz gibi Mahmut abiden gelen beçlerle benim beçler birbirine karıştı. Şurada kim var? Burada da arkadaşlar yavru var. Yavru! Gel! Ya şuna baksana, Doberman gibi duruyor maşallah. Gelecek şimdi o da yanıma. Evet dostlar. Şimdi bakın şu Mahmut abinin grubu, bakın. Oh. Hemen yamaçtalar. Kendi hallerinde duruyorlar. Karşıya uçuş yapmak için de bekliyorlar. Her anda uçabilirler. Demin çünkü uçtular. Karşıya gittim, aldım, geldim. Bu tarafa uçurdum.
Burada bizim yavru geldi. Dumanla oynuyorlar. Brown Ligon horozumuz, mavicimiz bakın kanat çırpıyor orada. Yine mavici horozlar. Ya ben geldim şimdi salıyorum. Abim salmıyor hafta içi. Bir sıkıntı olur. Onu paylaştıramaz. Neyi neye koyacağını bilmediği için benim kontrolümde yapmaya çalışıyoruz. Ama Mahmut abinin grubu böyle gidiyor şu anda. Evet, dediğim gibi beç tavuklarında yavruluktan büyüttüğünüz zaman arkadaşlar hiçbir problem yaşamazsınız ama siz eğer bir grubu arkadaşlar büyük bir grubu alıp 3 tane 5 tane de olur fark etmez, alıp bir noktada eğer beslemeye çalışacaksanız en az 15 gün kapalı bir yerde kalmalılar. Eğer kapalı bir yerde kalmazlarsa dostlar, size samimi söylüyorum, benim gibi çile çekersiniz. O grupta geliyor şimdi. Evet, biz de yavaş yavaş aşağıya inelim artık.
Lady'nin arkadaşlar yavrulara bakmadım. Onu belirteyim. Ama içeriden yavru sesi geliyordu. Büyük ihtimal 2 tane yavrusu yaşıyordur diye umut ediyorum. Ben varım ben. Bir şey yapmayın. Evet. Lady'nin arkadaşlar yuvası görmüş olduğunuz gibi. Şu anda içeride yavrularıyla ilgileniyor. Yavru!
Buraya geldiğimizde de bunlar dişiler.
Hadi bakayım o tarafa. Hadi. Çabuk. Yaramazlar sizi. Arkadaşlar yeni yere geçmedikten sonra hala yumurta sahiplendirmesi yapmayacağım. Ve geçtikten... Hayır, bu tarafa, bu tarafa. Nereye gidiyorsunuz ya? Alemsiniz ya. Hayır. Bak aynı şeyi yapmaya çalışıyorlar. Geç o tarafa. Alemler ya. Hadi bir kaynaşın bakayım. Bir bak üstüme geliyorlar. O tarafa. Hayır. Üstüme üstüme geliyorlar. Üstüme üstüme. Ya ne yapıyorsun? Oğlum yardım etsene. Yardım etsene.
Evet arkadaşlar, ben uğraşmaya, yıpranmaya devam edeceğim. Bugün bunları kapatacağız. Hafta sonu sizlerle güzel güzel videolar çeker atarız dostlar. Havalarda artık kar yüksek kesimlerde ve tarlaların sınırlarında kaldı. Oralarda bir hafta içerisinde, 10 gün içerisinde biteceğini umut ediyoruz. Onun ne oluyor ya? Havada bir şey mi gördüler? Hepsi bir saklandı. Allah Allah. Ondan sonra da arkadaşlar artık taşınma vakti geldi. Eli kulağında. Eli kulağında az kaldı dostlarım. Bütün ırklarımız ayrı ayrı gidecek, yeni yerlerine girecek. Herkes kendi ırkından bizlere yumurta verecek. Biz de sahiplendireceğiz, çıkartacağız, bir şeyler yapacağız. Sen gidemezsin sen. O tarafta bir gözleri var bunların. Bak bak kaçıyor bak. Seni var ya. Seni var ya. Sizi ben alıştırırım ya. Ben görürsünüz siz. Öyle bir şey korkmuyor da hiç ya. Bunlar bir şeyden niye bu tarafa geliyorlar onu anlamadım ya. Gidin o tarafa. Hayret bir şey ya. Geç. Evet arkadaşlar, dediğim gibi uğraşmaya devam. Mücadeleye devam. Alan görmüş olduğunuz gibi karman çorman. Yarın hem temizlik yaparız. Videolarımızı çekeriz. Sizlerle paylaşırız. Bir şeyler yaparız arkadaşlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Sizler oldukça bizler güçleniyoruz. Destekleriniz için hepinize sonsuz teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yeni videolarla görüşmek üzere. Bu da dişi bir beç tavuğu.